Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzda baştan da gördüğünüz gibi oyunun iki bin on yedideki sürümünü bitirmeye çalışacağız. Şimdi bildiğiniz gibi bundan önce şöyle video çekmiştim. Oyunu bitirdim diye bir video. Kendi hesabımı en son sürümde bitirmiştim. Bayağı zor bir videoydu. Yaklaşık bir gün falan harcamıştım o videoya. Ondan sonra aklıma şöyle bir şey geldi. Oyunun en son sürümünü bitirdiğimize göre bir de ilk sürümünü bitirelim. Yani üç nokta altı sürümünü bitirelim. Şimdi size hemen şöyle göstermek istiyorum. Play level'a bastığımızda gördüğünüz gibi oyunda böyle level'lar var. Yani yeni sürüme göre tabii ki de daha kolay. elli bir tane level var. Bugün bu elli bir level'ı bitirmeye çalışacağız. Videomuza başlamadan önce like atıp kanala abone unutmayın arkadaşlar. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu video üstten tam beş yüz like bekliyorum. Eğer beş yüz like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Şimdi gördüğünüz gibi şu an oyunun ilk sürümüne giriş yaptım ve üstte yirmi beş bin oyun paramız var. Şimdi şunu merak ediyorum. Acaba videonun sonunda kaç oyun paramız olacak? Yani bütün level'ları yapacağım, oyuna girip çıkacağım falan filan. Acaba toplam ne kadar param olacak? Sizden şunu yapmanızı istiyorum. Şu an yorumlar kısmına videonun sonunda ne kadar paramız olacağını tahmin etmeye çalışın. Yani ne bileyim işte iki yüz bin dolar, atıyorum üç yüz elli, dört yüz bin dolar falan filan. Yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Ha bu arada şunu da söylemek istiyorum. Oyuna ilk başladığınızda iki tane araba veriyor gördüğünüz gibi. Bir tanesi bu, bir tanesi de B M W bir on altı i. Şimdi videonun sonunda paramız hangi araba yetecek bilmiyorum. Ama açıkçası benim tahminim şöyle arkadaşlar. Bence abi biraz zorlarsak dört yüz on binlik bir Porsche alabiliriz. Tam olarak emin değilim yani. Bir level'dan ortalama ne kadar para veriyor falan filan hiç bilmiyorum. Ama abi güzel para veriyorsa oradaki Porsche dokuz yüz on biri alırız bence. Ha bir de arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Video başlamadan önce kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. on sekiz bin aboneye çok az kaldı. Destek çıkarsa beni aşırı mutlu edersiniz. Şimdi fazla tutmadan videomuza geçelim.
Two thousand years later.
Much, much, much later.
Evet arkadaşlar, şu anda yaklaşık videonun başlangıcından iki saat sonradan hepinize merhaba diyorum. Şimdi bildiğiniz gibi oyundaki levels kısımlarının hepsini tamamlamaya çalıştık. Yani oyunu bitirmeye çalıştık. Şimdi hemen size son durumu anlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi şu an hesabımızda üç yüz dokuz bin altı yüz kırk oyun parası var. Şöyle levels'lara girdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bütün level'ları yaptım. Yalnızca şunu yapamadım. Arkadaşlar bunda da şöyle bir şey var. Arada böyle bir bug oluyor, bir şey oluyor falan filan, çıldırttı beni. En sonunda abi bıraktım, yapmadım.
Ersin Üskün.
Zaten bunu yaptıktan sonra bizi serbest bir yola atacak. Yani gördüğünüz gibi böldüğümüz gideceğiz. Onun için bunun çok da önemi yok. Önemli olan şuradaki görevler. Şimdi görevleri yaptım. Oyuna giriş paralarının hepsini aldım. Bildiğiniz gibi oyuna girdiğimiz gün kadar bize para veriyor. Mesela oyuna girdiğimiz ilk gün yirmi beş bin, ikinci gün elli bin, üçüncü gün yetmiş beş bin, dördüncü gün yüz yirmi beş bin gibi paralar veriyordu. Ben onların hepsini topladım ve üstüne bütün level'ları bitirdim. Gördüğünüz gibi oyundaki param üç yüz dokuz bin. Yani güzel para. Mesela bundan ne alabiliriz, hemen şöyle bakalım. Şöyle bakmak istiyorum bu parayla neler gelir diye diyeceğim de bayağı da güzel arabalar var bu arada. Ah be abi, şunu almamıza çok az kalmış ama alamamışız. Bakalım burada güzel arabalar var mı? Buralar çok pahalı abi, şöyle bir gidelim. Şu an bizim üç yüz binimiz var, ona göre aynen. Maksimum alacağımız araba bu gördüğünüz gibi. Şu arabayı alabiliyor muyuz? Maalesef alamıyoruz abi. on, on bir binimiz eksik. Maksimum buradaki Lamborghini'yi alabiliyoruz. Yani o kadar para bitirdik. Oyunu bitirirseniz bir de üstüne bütün gün paralarını toplarsanız maksimum elde edebileceğiniz para üç yüz dokuz bin. Yani bence güzel açıkçası, o kadar kötü değil yani, böyle çok az bir para değil, çok fazla da bir para değil, orta düzey. Şimdi işin güzel tarafı şöyle, bildiğiniz gibi şu an eski sürüm Car Park oynuyoruz, yani yeni sürüm kadar gelişmiş değil. Onun için Levels'larda, yani level kısımları da çok düşük. Yeni sürüme nazaran çok daha kolay yapılıyor ve da çok daha pratik, benim daha çok hoşuma gitti. Şimdi level'ları yaparken gözüme birkaç bir şey çarptı. Hemen onları not aldım bir köşeye, onları size anlatmak istiyorum. Birincisi arkadaşlar, levels kısmında level yaparken arabaların markaları baya baya gözüküyor. Yani mesela atıyorum Trust Jenny'e falan yazmış, öyle detaylar da vardı. Arabaların markaları üst tarafta yazıyor. Mesela Mercedes'inki, G T R'ınki, ne bileyim işte tırlarınki falan filan, her şeyinki üst tarafta yazıyor. O benim hoşuma gitti. İkinci olarak şunu söylemek istiyorum. Arabaların sürüşleri gerçekten çok kötü. Yani atıyorum mesela ben bu level'ların hepsini bir saatte yapabilecekken araba sürüşü kötü olduğu için iki saatte yaptım. Gaza basıyorum, araba gitmiyor. Ne bileyim işte gaza basıyorum, atıyorum çok fazla gidiyor, çok az gidiyor falan filan. Yani hiç hoşuma gitmedi bu özellik açıkçası. Onun dışında şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Görevlerin yüzde doksanı şu an en son sürümle aynı. Yani mantıksal olarak aynı ama dış görünüş olarak çok farklı. Yani yeni sürümde tabii ki de daha güzel. Dördüncü olarak şunu söylemek istiyorum. Görevlerde çok fazla garajı kullandık. Zaten garajı biliyorsunuzdur. Ve şöyle bir şey fark ettim. O garaj değişmiş. Bu arada pardon, garaj değilmiş, otoparkmış. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Mesela şu anda bir level'dayım abi. Hemen şöyle gidip size göstermek istiyorum. Abi şu anda bir level'dayım. Abi dur.
Evet, şu anda farklı bir level'a geçtim. Bu daha kolay. Şimdi otoparkla ilgili bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi yeni sürümde otoparkın girişi böyle değil. Burada daha farklı. Yani bilmiyorum açıkçası, o kadar da farklı değil ama küçük küçük detaylar var. Yani böyle dış görünüş olarak yeni sürüm tabii ki de çok daha iyi. Bu biraz tırt abi. Ve arkadaşlar sürücüler gördüğünüz gibi kadın yani. Atıyorum mesela normal yeni sürümde bilmiyorum erkek mi ama, ama mesela erkek geldi şu anda. Görev yaparken hem kadın sürücü geliyor hem erkek sürücü geliyor gibi karışık. O benim hoşuma gitti. Yeni sürümde hiç buna bakmamıştım ama yeni sürümde de olabilir, emin değilim. Evet, oyunun ilk sürümünde bitirdiğimize göre bu oyun o zaman bu kadar diyelim. Ben cidden çok eğlendim. Yani yeni sürümde de çok eğlenmiştim. Eski sürümde yine çok eğlendim. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Siz oyunu bitirdim serisine çok fazla ilgi gösteriyorsunuz. Çok fazla like geliyor. Eğer bu video altı yüz like gelirse sizden birinin hesabını alacağım ve tamamen bitireceğim. Bana hesaplarınızı ulaştırmak istiyorsanız, yani hesabınızı bitirmemi istiyorsanız Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şu an alt tarafta Instagram'ım var. Gidip takip edebilirsiniz. Bana D M'den de yazabilirsiniz. Bugün ilk videomuzdan bu kadar diyelim. Umarım beğenmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videonun devamını istiyorsanız bu video üstten tam beş yüz altı yüz like arası bir like bekliyorum. Eğer bu like gelirse böyle videonun devamı gelecek. Ve arkadaşlar on sekiz bin aboneye çok az kaldı. Desteği çıkarsanız beni aşırı mutlu edersiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kibar Blue kalın. Bay bay efendim.